Alparslan şef olarak kendime noodle yapacağım. Gördüğünüz gibi burada noodle'lar. Alparslan şef olarak yapıyorum. Şuradan kamerayı da ayarlayayım. Lan. Kayma ne olursun. Lan kayma kayma. Yok kaymakamlık. <laughs> Ananı sikeyim. Bak, kamerayı birazcık daha şuraya getirdim. Hoppa. Tamam. Şimdi noodle burada. Şuradan bir tane tencere. Buna su dolduracağım. Artık sereye dökülür. Evet. Ocağımızı da açalım. Siz sakın denemeyin veya deneyin. Elinize bir şey olmazsa yapın. Yapmayı biliyorsanız yapın. Şimdi şu noodle'ları açalım. Hala soğuk tabii. Şuradan şöyle açalım. Bir de içine pul biber katacağım. Yoksa tadından yenmiyor. Pul biber, pul biberle tadı mükemmel oluyor. Var ya, mükemmel mükemmel. Tamam, noodle'larımızı açtık. İçindeki ya bunda çekiliş var ya. Çekiliş yok ki içinde. Bir tane kağıt var. Onu vermediler. Onu var dediler. Arkadaşlar, size üye olduğum kişileri söyleyeyim. Samet Parlak, Can Demir ve Komik Yorumlar TR. Onlara üyeyim, üye olunabiliyor. Baran abiye de olacaktım ama olmadı. Çünkü üye olunmuyor. Birazcık ılık olmuş ananı. Ya bir tane şu ortasında zaten su dökülmüştü telefona. Hoparlörü gitti zaten. Peçeteyle yapmaya çalıştım, olmadı. Artık o kurur. Lan kamera. Lan kamera. Ha şeymiş ya. Ben de şunu damla sanıyorum. Çekileyim. Şunu damla sanıyorum ya. Bakın gidiyor. Hop geldi gitti. Birazcık sıcak. Şimdi bekleyelim artık.
2 saat sonra. Ah, oğlum saat daha demin 9'du. Oo! Çok sıcak. Oğlum buna ne olmuş aman Allah'ım. Şu noodle'a bakın. Yiyeyim şurasını. Mükemmel mükemmel. Makas. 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 Gel lan. Makas. Ha, buradaymış. Ama ne koyayım, çıksana. Geldim. Şunu da koyayım. Çık. Lan. Noodle paketten ayrılmak istemiyor. He, ayrıl. Bana var dediler. Arkadaşlar, Bus Simulator'da nasıl 1 milyon TL'yi aldığımı size söyleyeyim. Bakın. Eğer bankanızda, yani bankanızda Paycell'de, ben Paycell'den giriş yaptım. Oradan bakiye vardı. Ben bilmiyorum bakiyesini. Oradan ben direkt şey yaptım. Oradan ben direkt giriş yaptım. Sonra da oradan hesabımın e-postasını, şifresini falan istiyor. Tamam, onları girdim. Şifre ve e-postasını söyleyemem çünkü yetkililer çalabilir. Bu pul biber mi lan? Bakın. Pul biber mi? Noodle tadı var lan. Noodle. Oğlum ne oluyor ya? Arkadaşlar, bir de yeni eve taşınacağım. Ama 5 Temmuz'da şenlik başlıyor. Videoyu çekeceğim. 5 Temmuz'da. Neden? Çünkü 5 Temmuz'da İstanbul'a gidiyorum.
Onun video ananı sikeyim. Onun videosunu çekeceğim. Arkadaşlar, onun videosunu çektiğimde biliyorum bazı kişilerini sevecek. Belki de sevmeyebilirsiniz. Ben tek gireceğim. Hani çocuklara bakan hostesler oluyor ya. İşte onlardan birisi bana bakacak. Yani çok ucuz ya hostes. 500-600 lira falan. Öyle bir para farkı var. Sus lan sen de. Şimdi orada video çekeceğim uçaktan. Başka neyle çekeceğim? Götümle mi? Şimdi pul biber. Aç at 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 at. Ananı sikeyim. Birazcık fazla oldu. Birazcık fazla oldu ya. Ananı sikeyim. Ne yapacağım ben? Oğlum çok az pul biber koydu. Oldu. Ananı sikeyim ya. Bez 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 bez. Mes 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Hop. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ama çok oldu ya. Ben nasıl yiyeceğim acıdan? Karıştırmak zorundayım. Artık zehirlenirsem. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah bir şey olmaz. İnşallah zehirlenmem. Ana çatalın içine giriyor. Tencerede kalmak istiyor. Bak ben yapmıyorum. Aha geldi. Şunun bir tadına bakayım. <coughs> Acıdan değil, şeyin kokusu kötü. Tencerenin. Oo. Acı acı. Aa. Şaka yaptım lan, acı değil. Süt içeyim ya. Ananı sikeyim. Sen de bir yerinde dursan keşke bu küflenmiş peynir.
Hadi girsene. Tamam, girdi. Birazcık süt içeyim ya. Aa, kendimi görüyorum lan. Bakın. Şöyle kendimi görüyorum lan. Şimdi şöyle. Anan, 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 anan. Düşme ne olur düşme. Telefon kırılırsa artık video göt çekerim. Çekerim çekmesine ama annemin telefonundan çekerim. Şu kıvam. Ya ayağım sürekli kaşınıyor ya. Alerjim de yok. Ya oğlum ne oluyor ya? Bakayım geleyim ya. Ne oluyor ya? Ne bağırıyorsun lan sen de? İnşaat oluyor anasını. Hop şuradan. Oo, acı acı. Yani 3 dakikada pişer diyor, 6 dakika. Toplamda 6 dakika ama oğlum 11 dakika oldu. Hani 3 dakikada oluyordu lan? Gevşekler. Demek ki yalan söylüyorlar. Siz bunlara kanmayın. Şimdiden yiyesim var. Tamam, kapattık. Şimdi şuradan şeyi alayım. Şöyle gel bakayım. Evet. Aha da burada. Kamerayı yine ayarlamak zorundayım. Ya bakayım. Kamera. Şöyle ayarladım. Ay, ayarlayamam. Ayarladım inşallah. Sakın düşme. Yoksa başım büyük bela. Daha bu telefonun taksidini de ödemedim. Lan bunun parçası nerede? Lan nerede lan? Parçası nerede? Elim yansın diye mi annem bir yere koydu?
Çekmeceye bakayım. Bakalım bu gerizekalı buraya koy. Gerizekalı çekmecedeymiş. Anneme küfür etmeyeyim de. Annelere küfür etmek. Annenize küfür ederseniz anneniz sizin ağzınıza sıçar. Ay anasını sikeyim. <coughs> Şu üstteki şeylere bakın. Iy. Her an zehirlenebilirim. Şuradan bir tane tabak alayım. Tezgaha çıkmayacağım. Allah. Şuradan küçük bir tabak alayım. Küçük bir tabak aldım. Şimdi benim bunu böyle çekip böyle yapacağımı sanacaksınız da. Ay. Ve magic. Ananı. Çok oldu lan. Var ya çok. Ananı sikeyim. Ananı. Elim yandı, elim elim. Elim. Döküldü de. Bu arada lavaboya düşmedi. Sadece havada duruyor. Oğlum çok oldu ya. Bir tane yapsaydım buna anca yeterdi. Şimdi kimi götüreyim, sizi mi götüreyim? Tabağı ve siz. Ananı satayım. Aa! Tabak çok sıcak. Aa! Oy! Tabak çok sıcak. Sıcak olması tabii ki de normal. Tamam. Ayarladım. Ananı sikeyim. Kırılmadı inşallah. Tamam. Oh, kırılmadı. Orospu çocuğu. Lan dur lan yerinde. Ben Thanos alıp geliyorum. Thanos burada. Kokusuna gayet tadı. Hadi tadalım. Allah'ım. Bir dakika. Allah'ım ne olursun zehirlenmem. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok acı. Bugünlükten de bu kadar olsun. Ve Alparslan Şef olarak noodle yaptım. Ve görüşürüz. Aa.